Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesim duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyorum ve yeni bir videoya başlıyoruz efendim. Önümdeki fincanı sevgili akrep burçlarına özel kapattım. Akrepler ve yükselen burcu akrep olan arkadaşlarımızın yirmi bir otuz Nisan arasındaki duygu durumuyla alakalı öngörü yapabilmek niyetiyle kapattım. Nisan'ın son haftası için bakalım fincan sizlere neler söyleyecek. Dilerim ki duymak istediğiniz neyse onları duyarsınız sevgili akrepler diyorum. Ayrıca hemen fincanımın arkasında çok değer verdiğimi her fırsatta söyledim, melek kartlarım var. Fal yorumumdan sonra sizler için bir tane de melek kartı çekeceğiz ve bu süreçte ihtiyacınız olan mesajı bir de meleklerden almak isteyeceğiz. Umuyorum ki ihtiyacınız olan mesaj gelir sizlere. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili akrepler niyetiyle kapattığım fincanımı hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Oo, böyle hepsi çıktı gitti sanki. Oo, bu nedir böyle? Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben yorumlarıma başlayacağım. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz Instagram adresim ve WhatsApp hattım da videonun altında eklidir arkadaşlar. Oradan bana ulaşabilirsiniz diyorum. Ve herkes gördüyse ben de kendi gördüklerimle devam ediyorum. Şimdi bir kere bu süreçte bakın var olan sıkıntınız artık her neyse, maddi ya da manevi, gönül ilişkinizle alakalı ya da ailesel ilişkilerinizle alakalı problem, sıkıntı her neyse böyle bir nefeste inşallah hayatınızdan çıkacak gidecek gibi görünüyor. Nisan'ın son haftası ciddi bir ferahlamanız var. E, hayatınızdaki problemler, sizi üzen, sizi sıkıntıya sokan durumlar e, rahatlayacak, ferahlayacak gibi görünüyorsunuz. Bu durumlar geçecek gibi duruyor. Elbette ki e, biraz böyle kafa karışıklığınız olabilir. Biraz ekstra yoğunluğunuz olabilir. Örneğin çalışıyorsanız iş hayatınızda sorumluluklarınız biraz artabilir. Ee, ya da aile ilişkileri anlamında sizden beklentiler biraz fazla olabilir bu süreçte. Ee, ama hani bunlar size hiç dert olacak gibi de değil. Yani var olan sıkıntı çünkü <coughs> çok özür dilerim, Allah'ın izniyle zaten çıkıp gidecek gibi. Ee, örneğin, şimdi örneklendiriyorum elbette arkadaşlar, ben kendimce örneklendiriyorum. Genel bir fal olduğu için siz kendi hayatınıza göre lütfen uyarlayın bu söylediklerimi. E, evliyseniz ya da bir ilişkiniz varsa bu problem çözülecek ama e, iş alanında bu sefer ufak tefek bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Ya da iş hayatınızda bir problem vardır, o çözülecek ama özel hayatta bir takım e, sıkıntılar önünüzde olabilir. Ama dediğim gibi bunlar size hani böyle e, devede kulak gibi gelecek. Çünkü önemli olan, yani sizi zorlayan o problem bu süreçte inşallah hayatınızdan gidecek. Şimdi parasal anlamda bu arada şanslı olduğunuz bir süreçtesiniz.
Hatta bakın oraya geleceğim ama bir e, kadın figürü var ki burada arkadaşlar çok dikkatimi çekti. Sizin için dua ediyor. Bu bilmiyorum size daha önce de çıkmış mıydı? Yanlış hatırlamıyorsam akreplereydi ama yanlış da hatırlayabilirim, özür dilerim. Bir kadın var. Sizin için o kadar içten, o kadar yürekten dua ediyor ki. E, bu anne figürü olabilir, kız kardeş, erkek bir akrepseniz eş ya da hayatınızdaki insan, e, kız evlat. Bakın bu kimse, bunun değerini, kıymetini hakikaten bilmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü çok duaları makbul olan, ağzı çok dualı ve e, onun duaları sayesinde de sizin böyle belki de bu atlatacağınız sıkıntı bile onun duaları sayesinde olacak gibi duruyor. Bu insanın ne olur kıymetini bilin diyorum. Çünkü herkes bilir şu andaki kim e, onun için dua ediyor. Şimdi parasal konuda dediğim gibi bakın e, çok şanslısınız. Yani bazı kapılar önünüzde açılabilir bakın bu süreçte. Nisan'ın son haftasında örneğin işsizseniz yeni işler. Yapabildiğiniz kadar başvurular yapmanızı tavsiye ederim. Ee, böyle uzun zamandır alamadığınız bir alacak varsa onu alabilirsiniz. Nafaka, tazminat gibi davalarınız varsa bunlar sonuçlanıp sizin hayrınıza olabilir. Ee, bir kredi başvurunuz varsa bir şey almak için evdir, arabadır, o krediyi bekliyorsanız bu sonuçlanabilir. Yani parasal konularda gerçekten desteklendiğiniz bir hafta olacak gibi duruyor. Böyle beklentileri olanların da gözü aydın diyelim. Çok bu anlamda şanslı çıktınız sevgili akrepler. Tabii ki bu duaların da, yani bu duayı yapanın da biraz payı var bu işte. Bu işinizin gücünüzün rast gitmesinde hem maddi hem manevi olarak çünkü dua ediyor size. O kişinin de bir e, böyle bu durumda katkısı kesinlikle var diyorum. E, şuna sadece dikkat çekmek istiyorum. Bu süreç ayak ağrısı, bacak ağrısı, bel ağrısı, işte ne bileyim baldır ağrısı, yani bacaklarla, belden aşağıyla alakalı, kemiklerle alakalı bir e, sıkıntı yaşayabilirsiniz. E, fiziksel olarak biraz zorlayabilir sizi. Örneğin işte belde başlayan bir ağrı hareketlerinizi kısıtlayabilir. İşte bir anda böyle yürürken ayağınızı burkup e, ayağınızı incitebilirsiniz gibi. Bu konuyla alakalı bir dikkat diyor. Dikkat ederseniz zaten böyle sıkıntılar yaşamazsınız. Buna dikkat edin lütfen diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum bakalım. Tabak akarken tabii ki bunun genel bir fal olduğunu ve genel fallarda yüzde yüz nokta atışı yapamayacağımızı, her zaman bunun mümkün olmadığını hatırlatmak istiyorum. O yüzden bilenler mutlaka yükselen burçlarını, hatta bilenlerin her zaman ay burçlarını bile dinlemelerini tavsiye ederim. Kendiniz için daha iyi bir öngörü için özellikle yükselen burcunuzu dinlemeniz çok önemli sevgili akrepler. Şimdi ben böyle tabağı <laughs> salladım salladım ki bu da artık iyice gitsin istiyorum.
E, gidecek gibi de inşallah. Bakın herkes gördüyse şu anda çıkan şekilleri ben de önüme alarak devam etmek istiyorum. İnanın e, hane içi durumunuz da ferahlıyor. Yani problemi, sıkıntısı evinde olanlar, ev halkıyla alakalı olanlar, işte evliyseniz eşle çocuklarla bir sıkıntı varsa ya da anne baba ya da ev arkadaşı ya da sevgili, her kimle yaşıyorsanız e, ve bir problem, sıkıntı varsa bakın, yani biraz böyle attırdık attırdık hala attırmaya devam ediyorum ama hakikaten çok çok daha büyük bir ferahlık olacak. E, huzur anlamında çok daha huzurlu bir süreç olacak. Yakın geçmişe göre e, daha bir böyle huzurlu bir ortam olacak hanenizde de Nisan'ın son haftası için. Sizin bakın dikkat etmeniz gereken yalnız iki kişi var sevgili akrepler. Bu iki kişi böyle kafa kafaya vermişler. Her türlü yılanlık peşindeler. Gerek sizinle alakalı, gerek aile yaşantınız, hanedeki bireyler, ee, bu durumlarla hanenizle alakalı kafa kafaya verip huzurunuzu bozmak için, huzurunuzu kaçırmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Bu iki insanın zaten siz çok farkındasınız, çok bilincindesiniz. Yani e, adınız gibi biliyorsunuz o iki insanın kim olduğunu. Onlara karşı temkinli olmaya çalışın efendim. E, tuzaklarına düşmemeye çalışın. Çünkü sizi bazı konularda zorlayabilirler. Belki bir kavgaya, belki bir tartışmaya çekmek isteyebilirler. Asla düşmeyin diyorum. E, sizinle alakalı tek problemleri de fesatlık. Tek yani başka hiçbir açıklaması yok. Sadece fesatlıktan bunu yapıyorlar. E, hatta bazı başka insanları da konuştuklarıyla, yani yaptıkları dedikodularla da e, size karşı dolduruyorlar ya da dolduruyorlar da demeyeyim de yanlış tanınmanıza sebep oluyorlar. Sizi yanlış tanıtmaya çalışıyorlar. Bu iki insan kimse lütfen e, bir şekilde bunların önüne geçin ya da canınızı sıkmalarına asla izin vermeyin. Dediğim gibi tuzaklarına düşmeyin. İletişim anlamında da güzel bir e, hafta olacak sizler için. Eşle dostla bir araya gelinecek olan durumlar olacak. İyi iletişimler kurulacak. E, belki uzun zamandır görüşemediğiniz arkadaşlarla, dostlarla bir araya gelebilirsiniz. Yapamadığınız telefon görüşmelerini yapabilirsiniz. Beklemediğiniz insanlardan telefonlar alabilirsiniz. Bu sizi mutlu edebilir. Ee, uzun zamandır görüşmediğiniz, konuşamadığınız eş, dost varsa onlardan haberler alabilirsiniz ve dediğim gibi bu durumlarda sizi mutlu edecek her şey iyiye doğru ilerliyor gibi görünüyor efendim. Ben çok beğendim falınızı. Umuyorum ki daha iyileri sizleri bulsun diyorum ve kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakından takip edenler bilirler ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım. Çok beni mutlaka <laughs> söylemelisin e, gibi çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabilelim. Evet, şimdi Elime melek kartlarımı aldım. Ben bu kartların enerjisine yüzde yüz güveniyorum. Bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve inanın ki çok güzel sonuçlar alıyoruz. Bizi neredeyse hiç yanıltmıyorlar diyebilirim. O yüzden sizlere de nasıl bir mesaj gelecek açıkçası merak ediyorum. Şimdi siz sevgili akrepler niyetiyle şöyle karıştırayım ve bir tane kart çekelim bakalım ne gelecek. Bu arada kanalıma destek olmak isterseniz efendim videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız realde de beğenmenizi arzu ederim. Hala kanalıma abone değilseniz de elbette ki kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bu durumda beni çok mutlu eder diyorum ve kartınızı çektim. Wow, güzellik diyor size. Şöyle bir e, flash mı açsak siz de görebilin. Çok mu parlar açarsak? Şöyle arkadaşlar, etrafını güzelleştir ve güzelliğin hayatının her alanına yansımasını izle diyor size. Şimdi burada gelen mesaj e, biraz yaşam alanınızı, belki iş alanınızı e, bu süreçte belki temizlemek, belki e, bazı tütsüler yapmak, e, negatiflikten arındırmak. Ee, örneğin evinizi sirkeli sularla temizleyebilirsiniz. Örneğin e, iş yerinizde adaçayları tütsüleyebilirsiniz. Elbette bunu evinizde de yapabilirsiniz. Bunu yapın, etrafınızı güzelleştirin ve daha sonra daha büyük güzelliklerin hayatının hayatınıza nasıl akacağını izleyin ve görün diyor size melekler. Ben çok beğendim sizler adına. Umuyorum ki sizleri de mutlu etmiştir bu mesaj. Efendim beni dinlediğiniz için, zamanınızı bana ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola diyorum ve bir sonraki videomda sağlıkla, sıhhatle, güzellikle hepinizle yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.